Evet. Arora kasırga elli cc ile iki kişi rampa deneyeceğiz. Şimdi rampaya çıkacağız. Kilometremiz on iki bin beş yüz altmış yedi kilometrede. Şimdi rampa testi yapıyoruz. Vites ikide arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuza geldi hız. Şimdi buraya çıkıyorum. Evet, görüyorsunuz. Vites ikide otuza geldi. üçe atıyorum. Görüyorsunuz çıkıyor. Çıkmam demiyor. Hızımız otuz. Hafif bir rampa eğimi var. otuz kırkla çıkıyoruz bu rampayı. Rampayı geri, geride çekelim. Geldiğimiz yol biraz rampa. Ee, iki kişi bu rampayı çok rahat çıktı.